Harika bir ocak bulduk, yakaladım. Geliyoruz. Evet, söküyoruz. Sökme işlemi başladı. Sarışınlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir açtık. 3. Değil mi?
Bak daha yukarıda da.
Harika. Yukarıdakini de açalım. Üstünü açıyoruz. Gördüğün gibi. Oh, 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 oh. Elime şey battı. Bu neymiş? Burada bir şey var gibi çürümüş. Şimdi alıyoruz bunu. Tamam. Şöyle koyalım. Şey yapalım. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo.
O küçüğü ne kadar?
Oo, oo, oo. Ah, ah, ah. Evet. Bunlar koyalım. Şimdi bunları bütün kovadaki altın sarıları bunlar. Evet. Altın sarısı bunlar.